Gerekli bir durum vardı, yapıldı. Sonuçta yapılması gereken konu buydu. Teknik açıklaması vardı. Demek ki orada böyle bir şey yapılmalıydı. Verilmiş. Bakan, depremde afet bölgesinde çöken iletişim sistemiyle ilgili olarak, telekomünikasyon GSM şirketlerinin de bazı bahaneleri var. Jeneratörler vardı. Haberleşmenin olmazsa olmazı baz istasyonları. Bunların kurulması gerekiyor. Sağlam ve güvenli yerler. Kulelerin yapılacağı yerlere izin almada zorluklar yaşanıyor. Bazı binaların yapılmasına izin verilmiyor. Binalar yıkılınca baz istasyonları tabii ki olmuyor. GSM firmalarına gerekli uyarı ve cezaları verdik. Bundan sonra daha kalıcı şeyler üretmek zorundalar, dedi. Karaismailoğlu, Habertürk'e konuk olduğu canlı yayın programında soruları